Alican, ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsunuz ikiniz böyle arkadaş arkadaş? Nereye gidiyorsunuz anneciğim siz? Gezmeye mi gidiyorsun? Evet. Evet. Selam söyle ama gittiğin yere, tamam mı? Bay bay Alican, bay bay. Öpücük öpücük. Evet. Bak Alican, arabalara çarpma, tamam mı? Güzel güzel gidin. Aliş. Nereye gidiyorsun anneciğim sen? Motorla mı gidiyorsun artık? Yolcu var, yolcu. Çarptı çarptı. Alican çekil. Araba çarpacak size. Araba çarpacak size hadi anneciğim. Hadi çekil anneciğim. Hadi. Hadi çabuk. Bak çarpacak size. Anneciğim. Çekil anneciğim, çekil. Hadi kaç oradan. Bak üstüne üstüne geliyor ya. Bu nasıl bir araba bu böyle? Alican, Alican bak yolcuyu geçirmiyor. Çabuk geçsin anneciğim. Sana çarpacak yoksa. Hadi güzel oğluşum. Hadi anneciğim. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Hadi. Hadi anneciğim. Hadi. Hadi çarpacak sana ya. Aa, ta buraya kadar geldi ya. İt it anneciğim it, bu nasıl bir araba ya? Üstüne üstüne geliyor bu böyle. Bak arkadaki motoru da çarpacak bu şimdi. Evet bak motoru da çarptı. Gördün mü? Aa, Alican çekil çekil anneciğim geliyor. Çekil çekil. Aa, aa, aferin sana. Evet. Nasıl bir araba bu böyle? Sürekli çarpıyor. Aa, Alican, Alican. Alican bak sana çarpacak yine anneciğim. Hadi çekil anneciğim. Çekil anneciğim, geliyor. Aa bak. Bak arkadaki motoru da çarpacak şimdi. Aa, abo kamyona da çarptı. Bu nasıl bir araba ya? Hepsine çarpıp çarpıp gidiyor. Evet. Alican geliyor anneciğim, geliyor. Bak çarpışacaksınız şimdi anneciğim.
Aa, çekildi bak. Sana yol veriyor. Hadi geç çabuk. Çabuk geç anneciğim, çabuk geç. Bak geliyor, geliyor, geliyor. Hadi geliyor. Hadi hadi anneciğim. Aferin. Aa, Alican. Alican, Alican. Çarpacak şimdi sana. Aa, bak arkada gelen motoru da çarpıyor. Aa, sürükledi, sürükledi. Motoru sürüklüyor Alican. Alican. Yardım et o motorcuya, yardım et anneciğim. Bak bak bak. Kaza yaptılar anneciğim, yardım et. Aferin. Evet. Yardım ettin mi sen ona? Aferin sana. Bir daha biraz daha çek oradan onu. Hadi. Çek bunu oradan, motoru çek. Bir daha yardım et hadi. Alican motor. Alican yanına geliyor. Aa, çarpıştınız şimdi. Aa, bak çarpıştı. Hadi çekil anneciğim, çekil, geçemiyor araba. Aa. Aa, ne yapıyor bu, ne yapıyor ya? Hiç kimseyi geçirmiyor bu araba. <laughs> Şu trafiğe bak ya, şu trafiğe bak. Arabalar hepsi bekliyor şunu ya. Bak hepinize çarpa çarpa gidecek bu şimdi. Bak bak çarpıyor Alican. Yoldan arabaları çekmezsen hepsine çarpa çarpa gidecek bu. Evet. Alican bak geliyor üstünüze. Çekil anneciğim, çekil. Aa! Şuna bak, tekerler yukarı kalkıyor. Alican çekil. Anneciğim kaza yaptınız bak. Zincirleme kaza bu. Kaç araba aracı çarpmış bu ya? Bu buraya gitmiş. Bunlar burada. Kamyona çarpmış, motora çarpmış. Ne yaramaz ayıcıkmış bu böyle ya. Alican hepsini tek tek çek oğlum yoldan. Tamam mı anneciğim? Çekiyor musun hepsini anneciğim? Çek anneciğim. Aferin sana. Bozulmuş mu araban? Tamire mi götürüyorsun? Hı?
Alican. Abu Alican bak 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 hepsine çarptı Alican, çarptı hepsine. Aa, sen de hadi çekil. Sana da çarpacak şimdi. Sen arabanı tamir mi ediyorsun? Ama tam yolun üstünde tamir olmaz anneciğim. Bak araba geliyor oradan. Gördün mü sen? Bak geliyor anneciğim. Çekilmezsen bak kaza yapacak. Bak sana yol veriyor hadi. Geçebilirsin diyor. Daha yeni tamirden çıkmışsın. Hadi geç. Kaza yapmayın hadi. Hadi anneciğim. Yavaşçıktan yavaşçıktan geç oradan. Aferin sana. Aferin. Aferin oğluşuma. Aa, siz kavga mı ediyorsunuz? Ama kavga olmaz. Polis çağıracaksın. Evet, tutanak tutacak senin arabanı mahvettiği için. Hadi Alican öyle yok. Öyle kavga etmek yok anneciğim. Hadi alo alo yap, polis çağır, tamam mı? Polis gelsin bir baksın be. Arabana nasıl zarar vermiş bu ayıcık. Bu yaramaz ayıcık ne yapmış arabana, çarpmış çarpmış. Evet anneciğim. Yok öyle yapma anneciğim. Hadi. Hadi polis arayalım. Hadi. Aa, arkadaş mı oldunuz şimdi siz? Aa, iyi bari. Hadi o zaman beraber böyle güzel güzel kaza yapmadan gidin. Aa, siz de kaza yaptınız. Zincirleme kaza oldu yine aynı şekilde. Bak görüyor musun? Sen de kaza yaptın. Ya. Ama siz ayıcıkla barıştınız değil mi sonunda? Aferin size. Aferin. Beraber mi geziyorsunuz şimdi siz? Bay bay. Öpücük öpücük ver anneciğim. Öpücük ver alış. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz anneciğim. Alican, kemerini falan taktın mı oğlum? Bak kemerini taktın, bak motora çarpıyorsun, gördün mü? Kemerinizi bağlayın hadi. Bak ayıcığa bak, kemerini bağlamış ama. Ama sen bağlamamışsın. Böyle çok tehlikeli bir yolculuk oluyor. Evet. Hadi bakalım. Aa, yavaş git anneciğim, yavaş git. Bak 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 gördün mü, çarptın yine. Aa. Çarpışmayın tamam mı anneciğim? Bak geliyor geliyor geliyor. Motor geliyor. Gördün mü? Abo. Bak bak bak. Motor geliyor anneciğim. Bak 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 bak. Aa, çarptın. Aa.
Anneciğim. Burada kamyon geliyor, kamyon geliyor. Aa, kamyonu da çarptın. Hiç olmadı bu. Barıştınız mı? Hadi sarılın o zaman. Sarılın. Aferin size.